Allah, Kur'an'da şöyle buyurmaktadır. Araf elli dört. Gerçekten Rabbiniz, altı günde gökleri ve yeri yaratan, sonra arşa istiva eden Allah'tır. Gündüzü, durmaksızın kendisini kovalayan geceyle örten, güneşe, aya ve yıldızlara kendi buyruğuyla baş eğdirendir. Haberiniz olsun, yaratmak da, emir de, yalnızca O'nundur. Alemlerin Rabbi olan Allah ne yücedir. Yaratılışın altı günde gerçekleştiğini bildiren başka ayetler de vardır. Yunus üç, Hud yedi, Kaf otuz sekiz, Hadid dört, Furkan elli dokuz, Secde dört. Bu ayette, gün kelimesinin karşılığı olarak eyyam kelimesi bulunmaktadır ve bu, yem kelimesinin çoğulu olarak günler kelimesine karşılık gelmektedir. Burada üç husus öne çıkmaktadır. Birincisi, Bakara suresinin yüz on yedinci ayetinde bir şeyi yaratmak isteyince sadece ol der, o da hemen oluverir buyurulmuştur. Bu ayetteki hemen oluverme ifadesinin, yukarıdaki Araf suresinin elli dördüncü ayetindeki altı günde yaratma ifadesiyle tezat teşkil edip etmediğidir. İkincisi ise, bu suredeki gün kelimesinden ne anlaşılacağıdır. Üçüncüsü, yer ve göklerden kastın ne olduğudur. Bakara suresinde, Allah'ın yaratmasının dilemeye tabi olduğunu ve istediğinde ol demesiyle yaratmanın vuku bulacağını anlıyoruz. Başka deyişle, Allah, dilediğini hemen yaratma kudretine sahiptir. Fakat Araf suresindeki yer ve göklerin yaratılmasının altı günde tamamlanmasını, yer ve göklerin yaratılmasını zor olduğundan ancak altı günde tamamlandığını anlamı istidlal edilmemelidir. Allah elbette bir anda yaratmaya muktedir olduğundan, bu altı günden, yaratmanın altı ayrı günden oluşan bir sürece işaret edildiği anlaşılmalıdır. Bu altı ayrı safhanın neye şamil olduğunu anlamak için, ayetteki yer ve gökler in anlamını bilmeliyiz. Yukarıdaki Araf elli dörtte ve Yunus üç, Hud yedi, Kaf otuz sekiz, Hadid dört, Furkan elli dokuz, Secde dörtte hep yer ve göklerin altı günde yaratıldığı bildirilmiştir. Sadece Hud suresinin yedinci ayetinde ilave bilgi bulunmaktadır. Hud yedi. Amel bakımından en güzel kim olduğu hususunda sizi imtihan etmek için gökleri ve yeri altı günde yaratan O'dur. İlave bilgi, yer ve göklerin amel bakımından en güzel kim olduğunu hususunda insanları imtihan etmek için yaratıldığıdır. Ayrıca tüm ayetlerde daima yer tekil ve gökler çoğul kullanılmıştır. Ve Hud suresinde yerin ve göklerin insanı imtihan için yaratıldığı bildirilmektedir. İnsan için imtihan yeri, dünyadan başkası, mesela başka galaksiler veya başka gezegenler, olamaz. O halde ayetlerdeki yer yeryüzünü, dünyayı kastetmektedir. Dünyaya göre göklerin çoğul olması mümkündür. Bu, ileride izah edileceği gibi, kainatı kapsayabilecektir.
Ayetlerdeki altı gün kelimesinden altı çarpı yirmi dört yüz kırk dört saatlik bir süre anlaşılacağı gibi, bir sürecin altı ayrı safhası da anlaşılabilir. Böyle olunca, tüm kainatın yaratılışında tekil halden, bugünkü kainat mimarisine kadar altı safha tanımlanabilir. Tekil hal, yani Planck safhası. Atomaltı yani zerrealtı parçacıklar devri, kozmik çorba dönemi. Atomlar yani zerreler devri. Element maddeler devri. Fiziki bileşiklerin oluştuğu devir. Gök cisimlerinin oluştuğu devir. Ezcümle, tüm kainat altı günde, safhada, yaratılmıştır ve bu ol emriyle hemen oluvermeye tezat teşkil etmemektedir. Zira ol emri, hemen oluvermeyi kapsayacağı gibi, oluş emrini de kapsamaktadır. Allah, kainatı yaratırken kainat kurallarını yani ilmi de yaratmıştır. Bazı yaratılışlar, hemen değil, bu kainat kurallarına göre, insanın yaratılışında geçen dokuz aylık sürede olduğu gibi, belli bir süreç içinde gerçekleşir. Dünya, kainattaki diğer gök cisimleri gibi, yukarıda açıklanan altı günde yahut safhada yaratılmıştır. Fakat dünya, bu altı safhanın dışında, ayrıca hayat için hazırlanmıştır. Ve bu, sekiz günde tamamlanmıştır. Dünyanın hayatın varlık kazanması için hazırlanışı ile ilgili ayetler şöyledir. Fussilet dokuz. De ki, gerçekten siz mi yeri iki günde yaratanı inkar ediyor ve ona bir takım eşler kılıyorsunuz? O, alemlerin Rabbidir. Fussilet on. Orada yerde onun üstünde sarsılmaz dağlar var etti. Onda bereketler yarattı ve isteyip arayanlar için eşit olmak üzere oradaki rızıkları dört günde takdir etti. Fussilet on bir. Sonra, duman halinde olan göğe yöneldi. Böylece ona ve yere dedi ki, isteyerek veya istemeyerek gelin. İkisi de, isteyerek, itaat ederek geldik dediler. Fussilet on iki. Böylece onları iki gün içinde yedi gök olarak tamamladı ve her bir göğe emrini vahyetti. Biz dünya göğünü de kandillerle süsleyip donattık ve bir korumaya aldık. İşte bu, üstün ve güçlü olan Allah'ın takdiridir. Bu ayetlerden mealen, Allah'ın atmosferi ve içindeki rızıklarla birlikte dünyayı toplam sekiz günde hayat için hazırladığı anlaşılıyor. Yer, dağlar, rızık gibi ibareler, kainattan değil, dünyadan bahsedildiğine delalettir. Yukarıdaki ayetlerden dünyanın hayata. A. iki gün, yeryüzünün dağlar ve sularla teçhiz edilmesi, dünyanın ekseninin yirmi üç virgül iki derece eğilmesi, dönüş hızının verilmesi, güneşe en uygun mesafesinin tayini, bir yılın ve mevsimlerin en uygun süreye ayarlanması gibi bereketlerin var edilmesi. B.
Dört gün, rızıkların takdir edilmesi. C. İki gün, dünya semasının yedi gök olarak hazırlanması olmak üzere toplam sekiz günde hazırlandığını anlıyoruz. Bu ayetlerde geçen gün kelimesi ise, safhaları ifade etmemektedir. Zira bu ayetlerde safhalar açıkça tanımlanmış ve her birinin müddeti belirtilmiştir. Dolayısıyla, burada anlaşılan gün, insanın bildiği gün olmalıdır. Bununla birlikte, Allah, başka ayetlerde sizin saydıklarınızla bin yıl süren bir günde şeklinde ifadeler kullandığından, bu günün Allah'a göre izafi olan müddetler de olması mümkündür. Yedi gök ise, bilinen hava küre tabakalarıdır.